Evet sevgili takipçilerim, şu anda Bursa Nilüfer Boğaz'dayız. Görmüş olduğunuz gibi dağın eteklerinde ormanlık arkadaşlar, komple gördüğünüz gibi şahane bir yerdeyiz. Bursa e, Nilüfer Boğazı'nın şurası görmüş olduğunuz yer arkadaşlar. Zamanında bar baraj ama şu anda kurumuş görmüş olduğunuz gibi. Barajın eteklerinde arkadaşlar bakın restoranı görüyor musunuz? Güzel bir tatil beldesi burası. Harika bir yer. Bayram tatilini arkadaşlar bu hafta komple Bursa'da geçiriyoruz. Bursa'ya geldik. Yakınlarımız var Bursa'da. Görmüş olduğunuz şekilde arkadaşlar bakın. Şu beldenin güzelliğine bakabilir misiniz? Ne güzel. Harika bir yer. Bakın. Nilüfer Boğaz Odunluk burası arkadaşlar. Şahane bir yer bak. Sabah kahvaltısını geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada yapıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bakın kubbeli yerlerde sabah kahvaltısını yapıyorsun geldiğiniz zaman. Buraları görüyorsunuz arkadaşlar, komple ormanlık. Şahane bir yer bakın. Bayram tatilini bu sene nasip olursa burada geçiriyoruz arkadaşlar. Ramazan bayramını Safranbolu'da Karabük'te geçirdik. Kurban bayramını da Bursa'da geçiriyoruz arkadaşlar. Akrabaların yanına geldik. Ee, bu hafta da bana arkadaşlar mesaj attınız Messenger'dan. Ee, WhatsApp'ta mesaj attınız. Mesajların çoğuna cevap veremedim çünkü rahatsızlandım. Anjiyo oldum yine arkadaşlar. Bu hafta taburcu oldum. Rahatlı şu anda e, görmüş olduğunuz şekilde sağlığım yerinde arkadaşlar. Bayramdan sonra nasip olursa yine sizlerle buluşmaya, videolar atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Bursa'dan selamlar.